Idaho, burası komuta kontrol. Vadiden madene doğru ilerliyoruz. Tekrar ediyorum. Hedefimiz maden. İleride Korelilerden yoğun bir savunma bekliyoruz. Hava komuta kontrol. Ben binbaşı Strickland. Hava desteğinde durum ne?
Olumsuz efendim. Hava sahası henüz temizlenmedi. Jetlerimiz adanın diğer tarafındaki stratejik hedefleri vuruyor. Yeni bir emre kadar hava desteği askıya alındı.
Anlaşıldı. Bu iş zor hallolacak. Bütün birimler, ben binbaşı Strickland. Hava desteği ertelendi. Hedef alfa noktası, ilerliyoruz. Çabuk çabuk çabuk. İlk savunma hattı tren istasyonundaki barikat.
Baka bak. Aha. Girdik.
Merkez, burası gerçekten ısındı.
<laughs>
Yardım gerek, hemen.
Bug'ı gördünüz mü? Böyle bir oyunda normal bu tür şeyler. Sizde olmaz belki. Nadir olur.
Vuruldum, vuruldum. Güzel atış Idaho 2.
Quality olarak takıntı olduğum için her türlü zıkkımı yapabiliyorum. Amaç nedir Quality Tester'lıkta? Oyunu bozmaktır. Her ne kadar iyi yapılırsa yapılsın bozacaksın. Bunu satın alanların bozmasına izin vermeyeceksin.
Yürü be.
Şuraya baksana.
Nomad, ilerideki demiryolu geçidinde yoğun direniş var. Hepsini etkisiz hale getir.
İşin üstündeyim efendim.
World of Tanks desen var.
Idaho merkez, alanda düşman faaliyeti var, tamam.
Devam edin çocuklar.
Burada Nomad'i
Nomad, şu yük vagonu vadideki yolumuzu kapatıyor oğlum. Onu hallet ama dikkatli ol, cephane deposuna benziyor.
ya öleceğim ya devam edeceğim. Öleceğim yoksa.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh. Pelerin kullanımda.
Bütün birimler demiryolu geçidine gidip orayı temizleyin.
Nomad, tren istasyonuna ilerle. Seni koruyacağız.
Arkanı kolluyoruz Teğmen.
Nomad Teğmen miymiş ya?
Enerji kritik seviyede.
Tabii ki de Teğmen'di, pardon. Yalnız Ali Ekber Dilibas, yani Nomad'i seslendiren Ali Ekber Dilibas'a Facebook'tan bir ara şey yazmıştım. Abi şu Nomad sesiyle var ya baya bir kız düşürüyorsun, baya bir karizmatik demiştim. Cevap gürüzü kisareti. Harbiden var ya bu Nomad sesiyle baya bir kız düşürür ya. Keşke Nomad'i seslendiren gibi sesim olsa.
Merkez burası Akbaba 16. Geliyoruz. İkinci sektöre denizcileri bırakacağız. Tamam.
Nomad, denizcileri getiren araç yolda evlat. Destek için hazır ol.
Strickland, yük vagonunu hallettim. Yol temizlendi.
Anlaşıldı Nomad. Şimdi ilerliyoruz oğlum. Gerektiğinde destek ver, unutma. Demiryolu geçidindeki barikat oradan kalkmadan tanklarla daha ileri gidemeyiz.
Denizciler indi. Tekrar ediyorum. Denizciler indi. Bu da neydi böyle?
Vay be, amma gürledi. Bu adanın her yeri zangır zangır sallanıyor.
Dikkatin dağılmasın denizci. Görevine odaklan. Korelilerin savunma hattına yaklaşıyoruz. O hattı yarıp geçeceğiz.
Aa bir dakika, bug vuruyordum. Bug bulsam. La bir dur, bug vuruyorum.
Nomad, iyi dinle. Korelilerin köyün yakınında cephane depoları var.
Oha %93 olmuşum.
İşlerini bitirirsek desteklerini keseriz.
Anlaşıldı.
Yeni bir tank bulmam lazım.
Evet be.
Enerji kritik seviyede.
Keşke Battlefield'lerdeki gibi tankları tamir etme özelliğimiz olsaydı ya. Aa, mantıklı bir şey. Crysis 4'te yapın diyeceğim.
Beni dinleyin denizciler. Vadiye 3 adet uçak savar yerleştirilmiş. Bu tehlike ortadan kalkana kadar bütün birimler beklemede kalsın. Nomad, hava desteği çağırmadan önce uçak savarlarını temizle.
Hallediyorum.
Anlaşıldı.
Kızartalım.
Burası ısınmaya başladı Idaho merkez.
Ulan ibnecikler, kız gibi dövüşmeyin. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz.
<laughs> Oğlum ya süper ya. Diyaloglar süper. Boş ver, iyi ki öldüm.
Ulan ibnecikler, kız gibi dövüşmeyin. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz.
Dur ya tekrar dinleyeceğim onu. Öldürün. La öldürsene. Bak normalde ölmek istemesem. Dur. Tekrar söyle.
Ulan ibnecikler, kız gibi dövüşmeyin. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz.
<laughs> Ya şimdi buna kimler tepki gösterir?
Enerji kritik seviyede.
A. Küfürden rahatsız olan dinciler. B. Otoboku duyar kasan, kendini modern sanan kekolar. Cevabım B. Ya ibnecikler kız gibi söylerken ne demek istiyorsun? Kadın gözü var kadın! Bu arada feminizmden yanayım ama böyle sonradan görme aşağılık varoş kekolardan da nefret ediyorum. Bunun altına sığınıp ilerleyenlerden. Biz ne yapıyoruz salak?
O bataryaları etkisiz hale getirmediği sürece bizim kuşların hiç şansı yok.
Abi suyun güzelliğine bak. Tamam lan anladık. Biri buldu. Benim niye roketim yok ya? Aa hiçbir bombam yok.
Maksimum zırh. Enerji kritik seviyede.
Ya abi otomatik kayıt olan yerde ölünür mü ya? 2 saniye kadar olsaydım.
O bataryaları etkisiz hale getirmediği sürece bizim kuşların hiç şansı yok.
Anlaşıldı tamam. Aha geliyor mu ibnizlikler?
Maksimum zırh.
Ya su roket nerede o ip?
Maksimum zırh.
Ay pardon. Helikopter nerede? Hep bunun bok yemesi. Hep sen bok yemen amına koyayım.
Maksimum zırh.
Hep sen bok yemen ulan. Bir sikime yaramadı. Hı hı. Bekle, bekle. Ananı sikeceğim bekle. Ananı sikeceğim bekle. Bekle, ananı sikeceğim bekle, bekle.
O bataryaları etkisiz hale getirmediği sürece bizim kuşların hiç şansı yok.
Anladık tamam. Aa bir dakika bunu görmemiştim. Ha bir sikime yaramadı. Aa mayın tarlasına gidiyordum az kalsın.
Pelerin kullanımda.
Amma da varmış ha. Bekle, bu sefer ciddiye aldım. Ananızı ciddi ciddi sikeceğim.
O bataryaları etkisiz hale getirmediği sürece bizim kuşların hiç şansı yok.
Bin. Anlaşıldı komutanım. Abi bir dakika ya, ben niye böyle uğraşıyorum ki? Dur. O geldiğim yerde adamlar varmış. Aman bir dakika. Tekrar ölürsem denerim bir dakika. Hay sikeyim ya, hay sikeyim. Öncelikle su ibnezikleri bir vurayım. Gel bakayım. Neyse. Ne yapacağımı biliyorum. Nerede o ibnezikler?
O
1,
Maksimum zırh.
bataryaları etkisiz hale getirmediği sürece bizim
2.
Pelerin kullanımda.
kuşların hiç şansı yok.
Ha siktir ya, roketleri yok. Roketleri olsa helikopteri oldu vuracaktım. Aferin. Ha bir dakika. Aha. Helikoptere bak.
Enerji kritik seviyede.
Ya ananızı sikeyim, bir durun ya. Bir durun amına kodumun evlatları, bir durun.
O bataryaları etkisiz hale getirmediği sürece bizim kuşların hiç şansı yok.
Neyse mecbur normal oynayacağız şunu. Hızlıca. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Heh. Senin desteğini sikeyim ben. Patladı mı?
Biri gitti Nomad.
Evet.
Vadide bir yerde hala iki tane daha var.
Dur. Birinizin roketi lazım bana. Roket var mı? Yok. Neyse devam et. Ölmedin mi sen orospu evladı? Ay anasının amına kadar göndermiş ya.
O bataryaları etkisiz hale getirmediği sürece bizim kuşların hiç şansı yok.
Anasının amına kadar göndermiş.
Maksimum zırh.
Ananı avradını sikeyim ya. Bir durun ya. Sizin yüzünüzden izleyenler bıraktı videoyu.
O bataryaları etkisiz hale getirmediği sürece bizim kuşların hiç şansı yok.
Bataryada da seni de sikeyim. Siktir olup gidiyorum ben ya. Sikeyim seni de bataryanı da. Otomatik save yapmadı orada.
Baskıya devam edin denizciler. Kore güçleri vadiden yukarı çekiliyor. Madene doğru ilerlemeye çalışacağız.
Adamı duydunuz, kıpırdayın.
Kıpırda, gidelim.
Anda geldim bir yere. Burayı patlatacak mıydım ya? Tam hatırlamıyorum. Evet.
Aferin Nomad, yola devam et ve düşman kuvvetlerini temizle oğlum.
Ya otomatik kayıt yaparken.
Aferin Nomad, yola devam et ve düşman kuvvetlerini temizle oğlum.
Ha iyi. Mesela Remastered olmayan Crysis'te ölürken devam ediyordu. Rokete gerek yok ama ateşim geldi. Ondan
Aferin Nomad, yola devam et ve düşman kuvvetlerini temizle oğlum.
şurada tank yok mu ya? Ya kullanabileceğim bir şey lazım ya. Oho, burada bayağı bir adam var. Hiç uğraşamam ya. Ya desteğe gelsen ne olacak? Gelmesen ne olacak?
Enerji kritik seviyede.
Orospu çocuğu bak bu arkamdaki amcık.
Aferin Nomad, yola devam et ve düşman kuvvetlerini temizle oğlum.
Ah, mayınların arasına gidiyordum az kalsın. İyice gerildim yoksa ananızı sikeceğim. Durun.
Aferin Nomad, yola devam et ve düşman kuvvetlerini temizle oğlum. Nomad, Korelilerin hala aktif uçak savarları var. Şu an hava desteğimiz yok. O cephaneliği yerden yok etmen gerekecek evlat.
Sikim dedim.
Idaho merkez. Önümüzdeki toprak ikiye ayrıldı.
Aha.
Devam edebilmek için limandan buraya buldozer göndermelisiniz.
Anlaşıldı Nomad. Yeni bir emre kadar tek başınasın oğlum.
Pelerin kullanımda.
Anlaşıldı.
Hadi. Ah, hep boşa gitti ya. Hep boşa gitti amına koyayım.